Merhaba arkadaşlar. Asya'nın Harikalar Diyarı'nda bugün geri dönüşüm bölümümüz var. Kendin yap bölümü yapıyoruz arkadaşlar. Bunun için benim elimde eskimiş bir tane telefon kılıfım vardı. Kullanmıyordum. Şöyle kırıkları falan vardı. Ben ne yapabilirim diye düşündüm. Böyle de bir ipim vardı. Eğer ki tığ işi biliyorsanız kendim uydurmasyon bir şeyler yapacağım. Bundan bu telefon kılıfımızı yenileyeceğiz ve cici bir kılıf haline getireceğiz. Tekrardan kullanabileceğiz arkadaşlar. Böyle bir şey düşündüm. Bakalım nasıl olacak? Ben de bilmiyorum. İlk defa deneyeceğim. Bu ipimin de markası hemen şöyle göstereyim. Kartopu anakuzusu markasında. Böyle kıvır kıvır ipin özelliği bu şekilde. Bunda da peluş olarak bir kılıf yapmak istedim. Bakalım, bilmiyorum, ilk defa deneyeceğim arkadaşlar. Ben kamera karşısında ilk defa deniyorum şimdi bunu. Sonuç kötü olur mu, iyi olur mu? Hepimiz göreceğiz. Umarım güzel olur. Öncesi ve sonrası olarak kapağa resmini koyarım. Beğenen arkadaşlar olursa eğer tığ işi bilen arkadaşlarınızdan yardım alabilirsiniz. Böyle bir kumaş da kullanabilirsiniz. Peluş kumaşlardan da alıp kesip yapıştırabilirsiniz. Hadi bakalım hep beraber hızlı çekimde şimdi ben bunu öreyim. Sonra da kılıfımıza koyalım. Ama örmeden önce şöyle bir ölçüsüne bakacağım. Şu kadar örüp bunu buraya kadar çıkartacağım arkadaşlar. Bunu da hızlı çekimde öreceğim. Buraya kadar yapacağız. Sonra kamera kısmını etraftan geçeceğiz. Çok merak ediyorum nasıl bir şey çıkacak. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım size de iyi seyirler. Arkadaşlar kamerayı yakınlaştırdım. İlk başlangıcını bir beraberce yapalım istedim. Örgü bilen, tığ işi bilen arkadaşlar varsa bunu rahatlıkla yapar diye düşünüyorum. Bu arada tığım kaç numara? iki nokta on milimetre. sıfır numara diye geçiyor. Bakalım nasıl çıkacak? Nasıl bir model ortaya çıkacak? iki, üç, dört, beş, altı. Biraz da karışık gözüküyor ama tığ bilen arkadaşlar daha rahat yapacaktır. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Birazcık daha örelim. on dört, on beş, Bakalım. Bence on beş yeterli. Benim telefon kılıfıma göre on beş aralığı yeterli geliyor şu şekilde. Siz de kendi telefon kılıfınızın ölçüsüne göre zincir çekebilirsiniz. Bunu bir zincir daha çekip üstüne alıyorum. Şuradan başlıyorum arkadaşlar. Çok karışık gözüküyor ama inşallah güzel olacak. Kabataslak bir model çıkartıyoruz. İki seferde çekeceğiz arkadaşlar bunu çabuk üretmek için. İki seferde olacak. İkinci biraz görüntü olarak bakalım çok cici bir şey olacak gibi geliyor. Üç. Şöyle ortalayayım. Şu ipten de gerçekten sayarak gitmek çok zor. Göz hizasında artık yapacağız. Çünkü çok zor gözüküyor. yedi oldu. İlk sırayı gösterip hızlı çekim alacağım arkadaşlar. on dört. Biraz fazla çekmişiz galiba. Yanlış dalmışım. <laughs> Neyse, o kadarlık önemli değil. on beş, on altı, on yedi olarak gidecek galiba. Şurada on altı, on yedi. Evet. İki tane çok yakından üst üste dalmışım. Rötar yapabiliriz yani. Yapacak bir şey yok. Ben tığ işini çok seviyorum. Bu şekilde bebekler de örmüştüm. Bir ara çok hevesim vardı. Evet, sonuna geldim. Son pimpirik. Son sıramı da yaptım. Evet. Bu şekilde ölçerek buraya kadar öreceğim. Siz de kendi telefon kılıfınıza göre bakarsınız ve o şekilde örebilirsiniz. Sonra etrafını tabii ki geçeceğiz. Bunları yapıştıra yapıştıra bunu kaplayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım, hepimize kolay gelsin.
Alright, yeah, we feel alive from a fake media.
Yeah, I won't accept this life that fate has given. So find a way to get lost. So find a way to get lost. Just find a way to get lost. Yeah, we'll find a way to get lost. So find a way to. So find a way to. So find a way to. So find a way to.
Evet arkadaşlar, bunu bu şekilde ördüm. Buradan itibaren yukarıya doğru çıkacağım. Şöyle şuraya kadar örüp buraya kadar çıkacağım. Siz de telefonunuzun modeline göre, kılıfınıza göre ayar çekebilirsiniz. Buradan devam edip burada bırakacağım. Kaç sıra olacaksa yukarıya kadar öreceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buraya kadar ördüm. Şöyle kalıbı da çıkarttım. Şimdi buradan itibaren keseceğim. Ya da şöyle uzatabiliriz de ama onun etrafını farklı bir sistem yapacağım. Çünkü benim telefon kılıfımın burasında parmak izi okuyucu olduğu için oraları farklı bir şey geçmem lazım. Orayı boş bırakacağım, parmak izi okuyucu tarafını ve kameranın etrafını kamerayı kapatmayacak şekilde boş bırakmamız gerekiyor. Bu yüzden sadece zincir örerek tek tek yapıştırma yapacağız. Şimdi bu kalıbımızı buraya yapıştıralım. Tamamen yapıştıralım ve bu şekilde bekleyelim. Sonra kuruyunca etrafından zincir örerek boş kalan yerlerine ipimizi yapıştıracağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi silikon tabancasını şu şekilde köşelerinden sıkacağım. Tam erimemiş de olabilir, bilmiyorum. Umarım tutar. Ben bu kısımları hızlı çekime alayım. Yani etrafından geçeceğiz şimdi. Bunu yapıştıracağım. Hızlı çekimde siz de sıkılmadan izlersiniz.
Oh, we know, we know, we know, we know, we know it's all for nothing. And we fight and beg and
Evet arkadaşlar, silikon tabancasıyla etrafından yapıştırdım. Bu kısımları pütür pütür kalabilir. Sonra makasla keserek kamera kısmını daha net bir şekilde açacağız. İnce makasla buradaki fazlalıkları keseceğiz. Şimdi bu boş kalan yerlere de tekrar sadece tek bir zincir örüyoruz arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde zincirimi öreyim. Sonra etrafını da hemen yapıştırarak telefon kılıfımızı tamamlayalım. Bakalım nasıl bir şey olacak.
yeah, I won't accept this life that fate has given. So
Birazcık bu şekilde tek zincir olarak ördüm. Şimdi şuradan itibaren yapıştıracağız. Silikon tabancamı süreyim. Hemen onu da hızlı bir şekilde yapalım.
yeah, we'll find a way to get lost. So
Bu kısmı yapıştırdık şuraya kadar. Şimdi ben bayağı bir uzun zincir ördüm. Şöyle göstereyim. Şuraya kadar zincir ördüm. Daha da zincir örmeye devam edeceğim ama sırayla şerit halinde telefon kılıfımıza silikon tabancasını ya da herhangi bir yapıştırıcıyı, sağlam bir yapıştırıcı sürerek yavaş yavaş etrafından döndüreceğiz. Bu arada ipi ördükten sonra biraz kıvrılıyor. Zincir kısmı altta kalıyor. Bu tüylü kısmı üstte kalıyor. Buna dikkat ederek yapıştırırsınız. Tüylü kısmı üstte kalacak. Yapıştırmamız gereken de altta zincir çektiğimiz gözüken kısım olacak. Şimdi etrafından gezerek yavaş yavaş telefon kılıfımızı yapıştıracağız. Benim dediğim gibi parmak izi okuyucum var bu kısımda. Onun etrafından geçeceğim. Sanırım iki kat zincir geçmemiz telefonun etrafı için yeterli olacaktır. Çünkü bu kısımları da ortasını boş bırakacağız. Şimdi telefon kılıfımızı tamamlayalım, bitirelim. Bakalım sonuç nasıl olacak? Şimdi hızlı çekim alacağım arkadaşlar. Siz benim anlatmak istediğimi umarım anlamışsınızdır. Eğer ki merak ettiğiniz kısımlar olursa yorumlarda belirtin. Size yardımcı olurum. Hadi bakalım, kolay gelsin bize.
wish all the hashtags, likes and tweets would find a way to get lost. Yeah, and when I pull up to the scene, I wonder what the hell is the cost. And yeah, I know you never said nothing like this before. Yeah, but this is different. Yeah, I deserve to find some self-comfort. So find a way to
Evet arkadaşlar, silikonlarımız kurudu. Şimdi elimde olan bazı şöyle süs eşyaları var. Süs boncukları. Şunun birini bunda kullanmak istiyorum. Tam bu şekilde ortaya yapıştırmak istiyorum. Hatta biraz daha altta olabilir. Bence sade çok güzel oldu. Diğerleri denedim ama iki tane koysak mesela. Yani bilemedim arkadaşlar. Bir tanesi daha güzel durdu sanki. Tek olarak şöyle. Bir tane ortaya yapıştıracağım. Şimdi onu da hemen yapıştırayım. Evet arkadaşlar, şimdi telefonumu yeni kılıfına takabilirim. Bakalım nasıl olacak. Telefonumu kılıfa taktım. Tam oldu. Gayet şık duruyor. Sadece şu gözüken kısımları da oje ile pembeye boyadık mı işimiz bitmiş olacak. Tabii onun için vaktim kalmadı. Yani bundan sonraki işlem son işlem. Bu görünen kısmı pembe ojeye ya da pembe herhangi bir plastik boya, boyayla boyayabiliriz. İpimizin renginde çok güzel olacaktır. Bir de kamera kısmının olduğu yeri, şuraları makasla kesip kameramızı net hale getireceğiz. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Diğer telefona taktığım için kamerayı, ben normalde kamera olarak kendi telefonumu kullanıyorum. Diğer kamera güzel çekmiyor büyük ihtimalle. Benim çok hoşuma gitti. Beraber tasarladık. Kamera karşısında tasarladım. Yani ansızın aklıma gelen bir şeydi, bir fikirdi. Kendin Yap bölümünde bugün telefon kılıfı yaptık ve bence güzel oldu. Geri dönüşüm olarak çok cici bir telefon kılıfımız oldu. Sadece buraları pembeye boyayıp şu kısmı iplerini kestik mi işimiz bitiyor. Bu obje de çok tatlı durdu. Gayet şık oldu arkadaşlar. Sizler de eski telefon kılıflarınızı değerlendirebilirsiniz. Şimdi son halinin fotoğrafını çekeceğim ve kapağa koyacağım. İlk hali ve son hali olarak. Fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Merak ettiğiniz kısımlar varsa bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Bugün Kendin Yap bölümüyle karşınızdaydık. Bizi izlemeyi, takip etmeyi, özellikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.